Benim adım Umut. kırk yıllık ömrümün büyük kısmını şehir gürültüsüyle, ekran ışıklarıyla, hep bir yere yetişme telaşıyla harcadım. Annem, babanın köyüne bir kere olsun git, toprağın kokusunu hatırla derdi. Gitmedim. Ta ki annem ölmeden az önce avuçlarımın içine bakıp, dedenin defteri sandıkta diye fısıldayana kadar. Defter? Hangi sandık? Cenaze sonrası evi boşaltırken kömürlükte tahtası çürümüş bir sandık buldum. Üzerine siyah is bulaşmıştı. Demir kilidi paslıydı ama kilit çoktan kırılmış gibiydi ya da kırık gibi duruyordu. Çünkü dokunur dokunmaz kendi kendine açıldı. İçinden sararmış kıyafetler, bir mendil, bir de kalınca bir defter çıktı. Kapağında yazı yoktu. Sadece kurumuş bir dal parçayı iple bağlamışlar, ucuna da göz bebeği kadar cam bir boncuk iliştirmişlerdi. Mavi değil, dumanlı gri. Defteri açınca paslı bir kurşun kalem yazısı karşıladı beni. Bu satırları okuyan kimse, bil ki borcum da, bedduam da torunuma sirayet eder. Her harfin hesabı var. Kim okursa o borcu devralır. Yutkundum. Torun dediği ben miydim? Babam çoktan gitmiş, annem de toprağa kavuşmuştu. Dedenin ismini bile doğru dürüst hatırlamıyordum. Ama sayfalar ilerledikçe kalbimin vuruşu hızlandı. Dede, bin dokuz yüz seksen üçte köyün arkasındaki Karaçalı mevkisinde define aramış, bir altın sangı bulmuş. Yani eski bir gömünün ağzını. Eliyle kazdığı o çukurda toprağın altından sadece paslı bir kazan değil, kazanın ağzına sürülü bir mühür, rüzgarla sızlayan bir koku, bir de sanki yerin içinden gelen bir uğultu çıkmış. Dede yazmış, anlaşma yaptım. Ne anlaşması? Kiminle? Defterin arasında köyün ismi geçti, Kızılçalı. Anadolu'nun unutulmuş bir vadisinde, haritalarda bile küçülüp kalmış bir yer. Defteri okumayı bırakıp kapattım. Koridorda ayak sesleri gibi yankılanan kalp atışlarım vardı. Son sayfada şu cümle. Sirayet başlar, toruna döner. Hüddam Hızır Ali, kapı vurulunca üç kez gelir.
Hüddam, Hızır Ali. Şehirde kalırsam aklımı yitirecektim. Arabaya atladım, saatlerce sürdüm. Viraj viraj tırmandım. Yollar daraldıkça gölge uzadı, gölge uzadıkça içimdeki ses geri dön dedi. Dönmedim. Köye gün batımında girdim. Kızılçalı'nın taş merdivenli sokakları boştu. Kapılar kapalı, pencereler perdeyle örülüydü. Yalnızca rüzgar kurumuş ardıç dallarını titretiyor, uzaklardan bir köpek havlıyordu. Eski evimizi buldum. Yamuk çatılı, önünde devrilmiş bir erik ağacı. Kapının üst pervazına çivilenmiş küçük bir nazarlık vardı. Mavi değil, tıpkı defterdeki boncuk gibi dumanlı gri. Anahtarı çevirince ahşap inledi. Evin içine küf, kuru toprak ve tandır kurumunun karışık kokusu çökmüştü. Gece orada kaldım ve o gece ilk kez duvarın içinden bir tırmalama sesi duydum. Yatağa uzanır uzanmaz defteri açtım. Dede anlatıyordu. Karaçalı'da kazdığı yerin ağzını sangı diye tarif etmiş. Üzerine çöreklenmiş taşlar, dibinde su gibi parlayan karanlık. Bir gece onların geldiğini, birkaç mavi gölge gibi dolaştıklarını, isimlerini saydıklarını yazmış. Çok dikkat çeken bir satır. İsimlerini bilmek, çağırmak demektir. O cümleyi okuduğum anda duvardan tıkırtı geldi. Sanki biri tırnağının ucuyla alçıpandı tık tık. Bir cümleyi daha okudum. Kazanın ağzını açtıran mühür, cam değil, canlıyı görür. Tam orada tıkırtı çatırdamaya dönüştü. İnce bir gülüş, küçük bir çocuğun nefesi gibi yakınımdan geçti. Kim var, dedim. Sesim yabancı geldi kulaklarıma. Cevap yoktu. Ama duvardaki sıva kabardı. İçinden kıl gibi siyah bir şey dışarı doğru yürüdü. Dizlerimin bağı çözüldü. Ayağa fırlayıp tezgahın altındaki çekiçle sıvayı kırdım. Toz bulutu dağıldığında boşluğun içinde bir şey gördüm. Boncuğa benzer yuvarlak bir taş. Dumanlı gri. Aynı, aynı boncuktan. Onu elime aldığımda tırnak aralarıma kadar bir soğuk sızdı. Taşın tam ortasında göz gibi bir parıltı. Göz müydü gerçekten? Sanki baktıkça büyüyordu. Dede defterde uyarıyordu. Bakarsan bakılır, çağırırsan çağrılır.
Boncuğu mendilin içine sarıp ceplerimden birine tıktım, defteri de alıp dışarı çıktım. Köyün meydanına yürüdüm. Ortada taş bir çeşme vardı. Taşların arasından sızan su, ay ışığında ıslak bir soluk gibi parlıyordu. Çeşmenin yanında eski caminin avlusu karanlık. Hüddam Hızır Ali diye mırıldandım garip bir cesaretle. Kapı vurulunca üç kez gelir demişti dede. Nerenin kapısı? O, o sırada rüzgar döndü. Caminin tahta kapısı kendi kendine iki kez çarptı. Tok tok. Üçüncüyü beklerken sırtımdan ense köküme bir ürperti yürüdü. Üçüncü tokmağı sanıyordum ki suyun içinden ince bir kahkaha yükseldi. Tokmak sesi gelmedi. Ama o kahkaha, onu tanımıyordum. Yine de içimde bir yer, çocukluğumda ateş başında anlatılan masalların dışarı taşmış bir parçası gibi ürperdi. Buraya gelirken defteri açık bırakmamalıydın, dedi su. Suyun konuştuğunu sanmak delilikti. Belki de rüzgarın oyunu. Ama o an anladım ki neye inanırsam onu görecektim. Avlumdan geçip eve döndüm. Kapıyı kapattığımda tokmak üç kez vuruldu. Kapıya yaklaşırken gövdemden bağımsız bir el ileri uzandı. Bismillah diyerek açtım. Eşiğin önünde kısa boylu, beli hafif kambur, sakalı kırçıl, gözleri kederli bir adam duruyordu. Koyu yeşil bir cübbe, başında yemeni, koltuğunun altında çamurlu bir asa. Geç kaldın dedi. Ben üç kez vurunca açılır bu kapı. Ama önce çağıran yüreğin çağrısını bilsin. Sen Hızır Ali misin? İsimler kapıları açar, dedi. Lakin her kapıdan girilmez. İçeri aldım, oturmadı, evi şöyle bir süzdü. Gözleri duvardaki çatlaklarda, tavanın eski kirişlerindeydi. Sonra cebime dikildi dikkati. Cebimdeki boncuğu hissetmişti. Deden sangı ağzına mühürü kendi eliyle koymuş, dedi. Sonra birileri çıkarıp senin duvarına saklamış. Kimin sakladığını sorma, soran kor gibi olur. Peki ben ne yapacağım? Cevap vermedi. Cebimden boncuğu çıkardım, asasına dokundurdu. Yaş, dedi. Bu taş cam değil. Başkası bakarken o da bakar. Kim bakarsa onu görür.
Kim? Dedim. Sanki o an evin içi bir santim karardı. Onlar, dedi. Sesi kısılıp inceldi. Toprakla anlaşır, susuzla konuşurlar. Senin deden pay vermiş. Kazanın ağzından bir tutam aldı, bir tutam geri bıraktı ama, ama diliyle verdiği daha büyüktü. Kırk günün kırkında adak, kırk kapıdan selam. Tutmadı. Borç bakiyeye yazıldı. Şimdi sirayet sende. Bu sirayeti nasıl keseceğiz? Hızır Ali asayı yere vurdu. Ev kısa bir an bir nefes aldı sanki. Sangının başına gideceğiz. Mühür ağzı kapanacak. Ama önce başını eğdi, beni uzun uzun dinlermiş gibi yaptı. Önce senin içinden çıkanları yerine koyacağız. Anlamadım. İçinden çıkanlar, dedi. Düşlerinde su gibi gezinmez mi? Son günlerde uyurken birinin saçını tutup çektiğini, uyanınca avucunda kıl bulduğunu fark etmedin mi? Yutkundum. İki gece önce şehirde, evimde, evet. Uyanır uyanmaz elimde ince bir kıl tutmuştum. Neyin nesi olduğunu anlamamış çöpe atmıştım. Sirayet böyle yürür, dedi. Gözünü kaparsın, o gözlerini açar. Elinle yok dersin, o elini uzatır. Şimdi söyle, hazır mısın? Söyleyebildiğim tek şey, evet oldu. Karaçalı mevkiine gece yarısına doğru vardık. Ay, bulutların arkasından uğursuz bir göz gibi bakıyordu. Toprağın kokusu ıslaktı ama yağmur yağmamıştı. Hızır Ali asasıyla yere küçük bir daire çizdi. Dairenin içine üç kez üfledi. Sonra cebinden çıkardığı eski bir bakır parayı dairenin tam ortasına bıraktı. Bu bir geri yol işaretidir, dedi. Dönemezsek kendisi gelir. Dönersen yol seni bulur. Gülümsemeye benzeyen bir kıpırtı geçti yüzünden. Her yol her gözde görünmez. Sangı dediği yere vardığımızda toprağın tonu değişti. Daha koyu, daha suskun. Sanki yerin altında bir kalp atıyordu. Dede defterde sangının ağzı ıslık çalar diye yazmıştı. Gerçekten de rüzgar yokken bile ince bir ıslık sesi duyuluyordu. Çukurun kenarından sızan. Boncuğu ver, dedi Hızır Ali. Boncuğu mendilden çıkarıp verdim. O boncuğu kazanın ağzı olması gereken yere, toprağın üstüne bıraktı. Bırakır bırakmaz taşın içi parladı. Gri, dumanlı bir alev gibi. Ben geri çekildim.
Hızır Ali asasıyla boncuğun etrafına işaretler çizmeye başladı. Üçgen, iç içe daireler, bir yerde de küçük harfler. Ha, mim, ayn. En sonunda avcunu boncuğun üzerine kapadı ve çok eski bir dille bir şeyler mırıldandı. Birden çukurun kenarından siyaha çalan bir duman çıktı. Duman yükseldikçe içinden üç tane gölge belirdi. Gözleri boncuk gibi parlıyor ama renkleri mavi değildi. Duman grisi. İlk gölge bir kadın boyundaydı. İkincisi bir çocuk, üçüncüsü ise omuzları olmayan bir adam gövdesi. Sesleri aynı anda aynı kelimeyi söyleyen üç ağız gibi geldi. Hızır Ali, verilen verildi, alınan kaldı, dedi. Gidin. Gölge üçlüsü kıkırdadı. Benim adımı söyledi Umut ama kendi dilimden değil, sanki annemin sesinden. Umut, dediler. Sen hiç dönmedin. Biz bekledik. Korkum kana karışmış ateş gibi damarlarımda koştu. Ben bir şey yapmadım diyebildim. Yaptın, dedi kadın boyundaki gölge. Okudun. Anladım. Defteri, bu hikayeyi okumak bile çağırmak demekmiş. Dede haklıydı. Hızır Ali asayı yere vurdu. Adı atın, izi kalsın. Sirayet kesilsin. Sonra bana döndü. Alçak sesle, ismini söyleme, İsmi kim tutarsa gölgesini de tutar, dedi. Gölge çocuk, o zaman biz söyleyelim deyip yine annemin sesiyle fısıldadı. Umut! Toprak çattı. Çatlağın içinden paslanmış bir bakır kazanın kulpu göründü. Kulp diyorum ama dokusu deriye benziyordu. Hızır Ali boncuğu kaptı, kulpun üzerine bastırdı. Dumanlı taş bir an için göz kamaştırıcı bir beyaza döndü. Gölge üçlüsü geri çekildi. İçlerinden yalnızca çocuk kala kaldı. İki küçük eli varmış gibi hava boşluğunu kavrayıp "Gitme" dedi. O an duyduğum seslerden hangisinin gerçek olduğundan emin değildim. Kendi sesim kulaklarımda bir yerlerde "Allah'ım" diye yankılanıyor ama dilim kıpırdamıyordu. Hızır Ali, payı sen değil, deden verdi, dedi. Ama borcu sen değil, dilleyeni öder. Bana baktı. Annenin son sözlerini biliyorum. Dedenin defteri sandıkta, dedim. Gözlerim doldu. İşte o söz bir kapıydı, dedi Hızır Ali. Kapıyı kapatacağız. Ama her kapının eşiğinde bir can titrer.
Gölge çocuk ağladı. Sesinde binlerce böceğin kanat çırpışı vardı. Çatlağın içinden koku yayıldı, nane ile rutubet arası. Şimdi, dedi Hızır Ali, çekil. Asayı iki eliyle tuttu, boncuğu kulpa tam oturacak şekilde bastırdı. Sonra bir dua okudu. Bildiğim dualara benziyordu ama araya eski kelimeler karışıyordu. Taşra ağızları, unutulmuş isimler. Dua bitince kulp içeri doğru çekildi. Çatlak kapandı, duman dağıldı. Gölge üçlüsünden geriye yalnızca bir fısıltı kaldı. Kırk günün kırkında biter mi diye sordum. Şimdi bitti mi? Sirayet böyle kolay bitmez dedi. Sangı kapandı. Ama dil borcu duruyor. Dil borcu, defteri okudun. Okudukların görünene yazıldı. Artık kimsenin dilinde senin adınla çağrılmayacaklar. Ama senin dilinde kalanları teslim etmen gerek. Nereye teslim edeceğim? Eve, dedenin evine. Eve döndüğümüzde hava aydınlanmaya yüz tutmuştu. Horozlar birer ikişer ötmeye başladı. Kaybolmuş bir köyün içinden geliyor gibiydiler. Hızır Ali iç avluda durdu. Gözlerini kapadı. Burada bir gömü daha var, dedi. Altın değil, söz gömüsü. Defteri masanın üzerine koydum. Hızır Ali asayı defterin kenarına dayadı. Okuduklarını bir daha oku, dedi. Ama bu kez dönsün diye oku. Ne demek istediğini anlamadan ilk sayfayı açtım. Dede, sangıyı bulduğum gece diye başlamış. Satırlar titriyordu sanki. Ben sesimi kısarak yavaş yavaş okudum. Her cümlede evin içinde bir şey yer değiştiriyor, duvardaki çatlak çizgiler düzeliyor, tavan kirişi şişip iniyordu. İkinci sayfayı okurken çatının üzerinde bir tıkırtı oldu. Üçüncü sayfada tıkırtı evin içine indi. Dördüncü sayfada boncuk cebimde kıpırdadı. Oysa boncuğu sangıya bırakmıştık. Cebime elimi attım, boştu. Gözümü defterden ayırmadım. Beşinci sayfaya geldiğimde isimlerini bilmek çağırmaktır cümlesini tersinden okudum. İsimlerini bilmek çağırtmamak içindir dedim. Dilim sürçmedi. Cümle sanki öyle yazıyordu. Son sayfaya gelince defterdeki yazı kendiliğinden silikleşti. Ben okudukça kelimeler soldu, yerini boş, sarı sayfa aldı. En sonunda şu cümle kaldı. Hüddam Hızır Ali, kapı vurulunca üç kez gelir.
Derin bir nefes aldım. Hızır Ali, bitti, dedi. Dilin borcu ödendi. Tam öyle sanıyordum ki evin içinden, duvarın arkasından bir gülüş daha geldi. Bu gülüş öncekilerden farklıydı. Daha yaşlı, daha ıslak, daha tanıdık. Annemin değil, dedemin sesine benziyordu. Ben bitmeden hiçbir şey bitmez, dedi ses. Duvar, defterin durduğu masanın arkasındaki duvar, yumuşak bir hamur gibi kabardı. İçinden insan yüzüne benzeyen bir kabartı belirdi. Gözleri yok, ağzı yok ama yanaklarının çizgileri belirgin. Yüz, duvarın içinden bana baktı. Hızır Ali asayı kaldırdı. Bu konuşmanın kalıntısı, dedi. İnsanın kendi kendine bağladığı düğüm. Deden geri dön diye bağlamış. Düğümü çözen sensin. Nasıl? Bağladığın gibi sözle. Duvarın içindeki yüz kimsesiz bir türkü mırıldandı. Sözlerini seçemediğim, ezgisini bildiğim bir türkü. Ben de karşısında çocukluğumdan kalma annemin koğuşlarda uyuttuğu bir ninniyi söyledim. Gülünçtü belki ama ninni duvarın içindeki yüzü inceltti, küçülttü. Derken yüz bir damla su gibi eridi, duvar düzleşti. Hızır Ali başını salladı. Şimdi bitti. Ya boncuk? Boncuk artık taş değildir, dedi. Göz değildir. O bir yer. Göz açık kalsın diye değil, kapansın diye kondu. Kapandı. Kendimi birden yıllardır taşımadığım bir yükü bırakmış gibi hafif hissettim. Ama bu hafifliğin içinde başka bir şey vardı. İçimde, dizlerimin hemen üzerinde tatlı bir sızı. Sanki uzun yoldan gelmişim de oturacak bir taş, soluklanacak bir gölge arıyormuşum gibi. Şehre dönebilir miyim diye sordum. Dönerken daha çok şey götürürsün, dedi. Kalırken daha çok şey bırakırsın. Hangisi ağır? Şaşırdım. Kalmak mı gerek? Sirayet bazen böyle biter, dedi. Geriye bakacak bir göz, eşiğinde duracak bir gölge ister. Bu ev senden önce kimsesizdi. Kimsesiz ev çok ses çağırır. Ben kalırsam sesler susar mı? Susmaz, dedi. Ama sen onlara isim vermezsen kimse duyamaz. İsim vermek bazen unutmaktır.
Kırk gün kaldım. Her gün, gün batımından sonra avluda bir çay demledim hala neye inandığımı bilmeden ama inanmadan da yapamadığım bir ritüel gibi. Hızır Ali arada uğradı, kapıyı üç kez vurur, içeri girmez eşiğe otururdu. Eşiği sevmek gerek, derdi. Ne içeri ne dışarı. En güvenli yer kapının kenarı. Kırk günün on ikinci gecesinde duvarın içinden bir tıkırtı daha geldi. Bu sefer korkmadım. Biliyorum dedim. Buradasınız. Tıkırtı bir süre devam etti, sonra sustu. Yirminci gece rüyamda Karaçalı'ya gittim. Çukurun ağzı kapanmıştı ama toprağın altından ince bir koku yine sızıyordu. Uyandığımda avlunun ortasında bir çocuk eli büyüklüğünde dumanlı gri bir taş buldum. Sert değildi. Dokununca parmaklarıma yazın gölgesi gibi serinlik bıraktı. Taşı duvarın nişine koydum. Bu da buranın gözü olsun dedim ama içimden dedim, dilimle değil. Yirmi yedinci gece uzaktan bir çoban kavalı duyuldu. Ezgi çocukluğumun kalın çizgileri gibi evin içine düştü. Gözlerimi kapattım. Annem basit bir yemek kokusu kadar yakın oldu. Dön dedi sanki. Döndün zaten diye fısıldadım. Kırkıncı günün akşamı Hızır Ali kapıyı vurdu. Üç kez. Bu kez içeri girdi. Bitti dedi. Ne bitti? Kırk günün kırkı. Sirayet koptu. Bundan sonra gelen misafir. Misafir nasıl ağırlanırsa öyle gider. Ya dedemin borcu? Borç kalana kalır, gidene gider dedi. Sen borcu aldın, deliğine koydun, üstünü toprakladın. Dedenin payı bitti. Peki ya pay isteyenler? Gülümsedi. Pay hep istenir ama her istek karşılanmaz. Karşılama zamanını sen bilirsin artık. Vedalaşırken şehre dön demedi, kal da demedi. Sadece asasıyla avludaki işareti sildi. Yol kendini unutunca yol olur, dedi. Şehre döndüm. İlk gece rutubet kokmadı duvarlar. İlk kez uykumun kıyısında tırnak sesleri duymadım. Ama gözlerimi kapayınca bir köy meydanı görünür oldu. Taş çeşme, dumanlı gri gözlü boncuk, eşiğe vurulan üç tokmak defteri yanımda getirmedim. Defter köyde, masanın üzerinde boş sayfalarıyla bekliyor. Arada telefonumun notlarına bir şeyler yazıyorum. Kırk birinci günde çay demlenir.
Avluda gölge uzun çalışır, kısa dinlenir. Eşiğe her girişte bir adım geri bak. Bir gün videolar için ses kaydı yaparken boğazım düğümlendi. Bu hikayeyi niye anlatıyorum dedim kendi kendime. Cevap kolaydı. Çünkü anlatmadığımda duyacağım. O günden sonra her videonun başında sadece bir kez kapının yanına üç kez vuruyorum. Tok tok tok. Dışarıdan, ekrandan, kulaklıktan duyulmaz o ses. Ama ben duyuyorum. Bazen çok eskiden kalma bir kaval ezgisi de eşlik ediyor. Birinin bir yerlerden eşiğe değdirdiği bir nefes gibi. Şimdi bu satırları okuyan sensin. Belki sırf meraktan, belki sırf oyundan. Bil ki hikaye bazen anlatanı bulur, bazen dinleyeni. İsimlerini bilmek çağırmaktır diye yazmıştı dedem. Ben ekledim. İsim vermemek yolda yürümektir. Bir gün yolun Kızılçalı'ya düşerse, Karaçalı tarafından esen rüzgarın içinde ince bir ıslık duyarsın. Korkma, o ıslık bazen sadece toprağın dönüşüdür. Bazen de toprağın buradayım deyişidir. Kapıyı üç kez vurmayı unutma. Her kapı her çağıranı sevmez. Ama her kapı usulca vurana kendi sesini gösterir. Benim adım Umut. Bir evin eşiğinde sürülen dumanlı gri bir gözle sözün kıymetini öğrendim. Duyduğum her tıkırtıyı isimlendirmiyorum artık. Çünkü öğrendim. Bazı sesler yalnızca eşiği bekleyenler için çalar. Hikaye bu kadar. Arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Hikayeyi beğenip abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Bir sonraki karanlıkta görüşmek üzere.